Herkese merhabalar. Bundan 2-3 hafta öncesine kadar önce bir alışveriş videosu paylaşmıştım ve o alışveriş videomda şu gördüğünüz üründen bahsetmiştim. Bunun adı The Original Makeup Eraser. Eğer o videoyu izlemediyseniz ekranda şu anda linkini görebilirsiniz. Lütfen o linke tıklayarak videoyu izlemeyi unutmayın diyorum ve hemen konumuza geri dönüyorum. Şu gördüğünüz bez parçası diyor ki 1000 kereye kadar tüm makyajınızı hiçbir ürüne ihtiyaç duymadan temizler. Bunu duyunca yani 3 yıl kadar boyunca sadece bu bez parçasını kullanarak bütün makyajınızı temizlemek benim için harika bir şey. O yüzden bunu kamera karşısında denemek istedim özellikle. Sizlerle beraber denemek çok daha eğlenceli olur diye düşündüm. Bugün gördüğünüz gibi birazcık makyajım var, fondötenim var, aldığım hepsi var. Gözümün içerisinde eyeliner sürdüm bilerek ve bir tane de kırmızı ruj sürdüm ki bakalım kırmızı ruju nasıl temizleyecek onu görelim istedim bir de. Şimdi bu bezi yıkıyorum ve tekrardan karşınıza geliyorum. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Şimdi kamerayı da yaklaştırdım ki sonucu beraber daha güzel bir şekilde görelim. Bunu sıcak suyla yıkadım ve böyle fazlalığını aldım bezin. Şimdi hemen yüzüme normal süreceğim. Masaj yapar gibi uygulayacağım. Bakalım bir tarafını yapayım olmadı. Enteresan bir duygu böyle bir şey. Wow. Aşırı ıslak bırakmadım yalnız cildimi. Cildimi diyorum pardon. Bezi. Belki daha mı ıslatmam lazımdı bilmem. Şimdi göz makyajıma doğru tutayım. Gördüğünüz gibi bu tarafımı bezle sildim ve bezin hali şu durumda. Şurada bütün fondöteni falan görebilirsiniz. Maskaramı da gayet güzel temizledi ki bugün Lancome'un Hipnoz maskarasının suya dayanıklı olan formülünü kullanmıştım. O yüzden aslında bayağı çıkardı. Yalnız yakından baktığımda birazcık daha duruyor. O yüzden şöyle birazcık daha belki temizlemeye çalışırsam. Ama onun dışında bütün makyajımı temizledi gerçekten de. Şu tarafına baktığımızda cildimi temizledi gibi gözüküyor. Göz makyajımı da aldı. Maskaramın da birçoğunu aldı. Yalnız ben böyle bir kat daha birazcık temizleyici maddeyle üstünden geçebilirim Bioderma gibi. Şimdi bu tarafı da temizleyeyim ama tekrar ıslatmak istiyorum çünkü soğudu bu. Hemen geliyorum. Islattım geldim ve hemen kalanını yüzümü siliyorum. Birazcık farklı bir hissi varmış bunun. Ama hani yumuşacık kendisi. Havlu gibi yumuşacık bir havluyu yüzünüze sürdüğünüzü düşünün. Öyle bir hissi var tamamen. Yüzümün sağ tarafında bezin diğer kısmıyla temizlemiştim. Bu diğer kısmı, bu da şimdi kullandığım kısmı ve yine gayet güzel temizledi gerçekten de. Şöyle cildimi hissettiğimde temiz hissediyorum. Makyajım temizlenmiş gibi tamamen. Hani makyaj temizleyici mendiller var ya, onları kullanmış kadar temiz hissediyorum gerçekten de. Şimdi bunun üstüne sadece bir jelle cildimi son bir kere suyla temizlemem yeterli olacak. Gerçekten beğendim. Bayağı bir Makyajımı aldı yani tamamen. Daha ne olsun? Ve makyaj temizleme mendilinden hiçbir farkı yokmuş. Ve sadece su kullanarak bunun bu hale gelmesi gerçekten harika. Talimatlara göre de bunu böyle birkaç her yıkama sonrasında sıvı sabunla falan yıkadıktan sonra kullanabilirsiniz. Zaten temizleniyormuş. Şimdi onu da deneyeceğim. Temizlendikten sonra da şöyle 2-3 kere kullandıktan sonra makineye atıp diğer çamaşırlarınızla beraber yıkayınca temizlenecekmiş tamamen. Hemencecik bezi sıvı el sabunumla yıkadım ve gördüğünüz gibi hali bu. Çoğu şey çıktı. Sadece rujun lekesi kaldı burada. Ruj sanırım bezi birazcık lekeledi ama sanırım bu da makineye attığımda çıkacaktır. Ama o kopkoyu maskara lekeleri falan tamamen gitti. Fondöten lekeleri tamamen gitti. Bir tek ruj kaldı dediğim gibi. Gayet güzel. İlk izlenimlerim böyle. Çok başarılı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Umarım böyle bir ürün Türkiye'ye gelir. Gelirse de kaçırmayın, bir bakın diyorum kesinlikle. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne bekliyordunuz, ne çıktı? Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.